Elin Oğlu ekibi Dizi T V izleyicileri için bir araya geldi ve her zaman olduğu gibi keyifli bir sohbet gerçekleşti. Televizyon dünyasının yeni yıldızlarının gelecek planları neler? En beğendikleri dizi oyuncuları kimler? Kahkahalar içinde izleyeceğiniz Elin Oğlu ekibi özel röportajları geliyor şimdi karşınıza.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var, matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var, matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var.
Dizi T V izleyicileri için bir araya gelen Elin Oğlu ekibi her zaman olduğu gibi pozitif enerjileriyle bizi karşıladılar.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var, matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var.
Program sayesinde televizyon dünyasına adım atan ekibin hepsi bizce birer yıldız adayı. Bakalım kendileri ne düşünüyor? Gelecek planlarında kamera önü hayalleri var mı?
Yani hayatın akışı biraz e, yapıyorum. Ya mesela dalga ederken ben böyle biraz dalga için böyle ne diyorum ona surf. Surf, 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 surf. Ha, Ö var, surf. Şimdi surf yapıyorum, anladın mı? Dalga. O mesela dalga devam ederse ben ederim. Ama şey gelirken fırsat şey böyle hayatının e, bir dalga yakalamak ve surf. Anladın mı?
Umarız Manuel'in hayallerinden bir şey anlayabilmişsinizdir. Bakalım yakışıklı Andrey ne düşünüyor televizyon dünyası için?
Televizyon çok zevkli bir şey. Kamera aslında çok zevkli. Kameranın karşısında durmak bence enteresan bir duygu yaratıyor. Ama kendime bir dizi olabilir ya da tiyatro oyunculuktan denemek isterdim. Ama tabii ki bunun için bir eğitim olması gerekiyor. Çünkü çok zor bir iş olmalı. Ama bence çok zevkli bir iş. Denemek isterdim.
Koreli çabbii zaten sinema televizyon bölümünde öğrenci olduğu için bu dünyaya diğerlerine göre daha aşina.
Yavaş yavaş düşünmeye başladım ya. Yani olabilir, niye olmasın gibisinden. Tabii ki yeteneğim lazım. İşte birilerinin beni seçmesi lazım. Ama onun yerine tabii her şeye evetim. Televizyon işi olsun benim için. Hava hoş.
Param yok ki nasıl hava atayım ben?
Akbili fullleyip hani.
Hani bir bak.
Allah aşkına cebinde Aha.
ne var bir göster. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ekibin bir diğer yakışıklı yüzü Emrah da kamera önünü sevenlerden.
Yoktu başta ama şimdi düşünüyorum elbette hani onu da denemek isterim. Hani e, tabii ki de gereken eğitimleri aldıktan sonra e, neden olmasın diyorum. Yani herkese göre bir rol vardır diye düşünüyorum. O yüzden olur, neden olmasın.
Robbie ve Antonio ise daha temkinli yaklaşıyorlar.
Yani kim istemez ki? Yani böyle bir hayatı alıştıktan sonra zaten insanlar hani hep böyle, yani çok güzel çünkü çok eğlenceli. Yani herkes o kadar tatlı ki yani gerçekten arkadaş olduk yani çok yakın arkadaşlarım oldu ve inşallah onlarla birlikte hani böyle bir yol çizme şansımız olur.
Sen havaya gir, sen şey gladyatörsün şimdi.
Ben bunu yapamıyorum ya.
Daha yaparsın ya, yaparsın, herkes yapar. Hadi.
Sen yap Robbie Valentine, sen yap bir.
Ha?
Ha.
Bravo!
Allah'ın izinden e, kısmet oysa olur inşallah.
What you, what you looking at, dude? What's your problem, cousin? What's, what's going on, dude?
Öpüşüyorlar.
Ama Elin Oğlu ekibinde bir isim var ki o zaten bir televizyon yıldızı.
Şaşıracaksınız arkadaşları.
Elmalı tavuk yapıyoruz.
Benim iş şef. Ben mutfak seviyorum. Benim aşk gibi yani, o kadar. Benim iş o. Tabii ki de televizyon da çok sevdi. İnşallah Allah yardım versin, güzel bir şey gelirse niye olmasa yani. Ne bileyim böyle bir Elin Oğlu iki, ne bileyim dizi T V olabilir mesela. <laughs>
Televizyon dünyası ile ilgili planları olan ekibe küçük bir test yapalım dedik. Bakalım ekip üyeleri dizi dünyasını yakından takip ediyor mu? A T V yapımları içerisinde en sevdikleri dizi ve oyuncular kimler?
Adı olarak enteresan bana geldi. O kara para, kara para aşk. Mesela ben dedim vay be. Tam şey bana diyor ya cimciri, bilindiri. No? Kara para. Değil mi? Kara para da aşk. Mesela kara para da aşk. Onu da merak ettim, birkaç kere açtım tabii.
Ben ne yaptım hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne olur bana yardım et. Lütfen hatırlamam için bana yardım et ne olur.
Bir şey hatırlayabildin mi? Ne olur iyi düşün.
Bergüzar Korel diye bir oyuncu e, çok seviyorum. Yani oyuncu olarak ve e, tip olarak çok güzel bir bayan. E, Karadayı dizisinde oynuyor. Çok çok izlediğim bir dizi değil ama arada bir sırf bu bayan için izlerim. <laughs>
Bir dizi var, Mutlu Ol Yeter diye. Oradaki Ali Atay benim zaten uzun zamandır takip ettiğim bir oyuncu. Çok severim kendisi yani. Oyunculuğu efsane benim için.
Sen yürüyemiyorsun diye çok üzülüyorum ama biliyorum ki numara yapıyorsun.
Ne yapmam gerekiyor şu anda?
Bu bacakların yürüdüğünü ben biliyorum. Ben biliyorum. Bunu ispatlayacağım. Herkese ispatlayacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Yapma. T, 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 T. Yapma Can. Neden yapıyorsun bunu? Biliyorsun halimi biliyorsun. Üzmek için yapıyorsun değil mi beni? Oynayamayacağımı bildiğin için yapıyorsun değil mi bunu?
İçin içine sığmıyor değil mi? Şu anda ayaklanmak, benimle beraber dans etmek istiyorsun değil mi? Gece kulübe götüreyim mi seni Güneş?
Karadayı var takip ettiğim. Yani çok da takip etmiyorum ama e, yani e, izlemeyi sevdiğim dizi diyelim. Orada da işte Kenan İmirzalıoğlu çok e, sevdiğim bir oyuncu.
Sen yanmazsan
Ben yanmazsam, biz yanmazsak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
A T V e, dizilerde oynayan Tuğba e, Büyüküstü oynuyor. Ve gerçekten bana sorarsanız yani Tuğba yani tam Türk e, kadınları temsil eden bir kadındır. Zaten çok meşhur oldu şeyde, Arap ülkelerde böyle gerçekten çok güzel bir kadın ve çok iyi bir oyuncudur bence.
En güzel dizi Türkiye'den, hepsi A T V'den zaten. Tabii ki de izliyorum, izliyorum. Mesela e, Kurtankale var. Ben çok seviyorum yani. O ne be? Kurtankale. Kurtankale. O şey dizi. Kertenkele.
Seni de kendime aşık etmezsem bana da kertenkele demesinler.
Kertenkele çok seviyorum ben. Kertenkele çok seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü o da doğal bir dizi. Çok seviyorum işte. Aferin kertenkele.
Danilo yine müthiş Türkçesiyle bizi kahkahaya boğdu. Programda da hem ekip arkadaşlarını hem de izleyicileri kırıp geçiren Danilo'nun maceralarını Çabi'den dinleyelim.
Danilo anlamıyor Türkçeyi ve seyirciye dönüp Ömür abinin sorduğu soruyu seyirciye soruyor. Ya bu oluyor, kamera yakalayamıyor bazen ya da dağınık olduğu zaman direkt dönüyor bana soruyor. Ya her gün, ya her çekimde beni güldüren Danilo oluyor zaten.
İlk önce bir Türkçeyi öğren.
Ondan sonra gel.
Ondan sonra gelelim.
Tamam oğlum.
Kore'de böyle bir atasöz var. Karpuz dışını yallamak diye. Tamam mı? Senin Türkçe aynı bu. Karpuzun içinin tadını bilmeyerek, karpuzun dışını yallayarak karpuz yediğini zannediyorsun.
Çabi'nin program sırasındaki gülme krizleri Antonio'nun da gözünden kaçmamış.
Bir gün programın ortasında ve o anda Çabi'yi Koreli olarak gördüm. Normalde öyle görmüyorum Çabi'yi. Çabi'yi görüyorum. İçinden öyle içten söyledi. Ya bu adam Türkçe bilmiyor ama Türk'ten daha güzel söyledi. Bana çok inanılmaz komik geldi. Bir Koreli'nin ağzından Türk aksanından net diye İtalyan bu Türkçe bilmiyor.
Ben mesela Daniel, Danilo. Danilo bir şeyler diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Yani bu nasıl Türkçe bilen yabancı anlamıyorum. Yani.
Dani sana oynuyor, farkında mısın?
Allah Allah, bu çıtır çıtır konuşuyor tabii ki de. Benim Türkçe süper oğlum ya.
Benim Türkçe süper.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Biz Türk öyle söylüyoruz. Nerede bırak, no, nerede trak orada, oğlum.
Orada bırak, Evet.
Dikkat et.